Sol öpen, ağlayıp gülen, sonra çekip giden, fırtınayla sakin gece bir bilmece. Bilmem anlatabiliyor muyum? Seviyorum, seviyor musun? Ağlıyorum, gülüyor musun? Özlüyorum, gidiyor musun? Sevdikçe itiyor musun? Peki öyle olsun. Seviyorum, ağlıyorum, özlüyorum, gidiyor musun? Sevdikçe itiyor musun? Peki öyle olsun.
Sosyal medya canlı yayında devam ediyor. Saatlerimiz 01:47, artık son dakikalarımıza yaklaşıyoruz. Bizlere ulaşabileceğiniz seçenekleri bir hatırlatmak istedim. Twitter.com/sosyalmedyatv ve mserdark hesapları üstünden konuklarımıza ve bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Bu arada anketimiz de devam ediyor. Facebook.com/sosyalmedyatv'de linkini verdiğimiz. Şu an 830 kişi oy kullanmış durumda. Şöhretleri sosyal medyada takip etmek diye sormuştuk. %61 izleyicilerimiz bunlar da insanmış dedirtti diye cevap vermişler. İkinci sırada saksı bitkilerine karşı fobi geliştirmesine sebep olmuş. Şimdi bu sosyal medyanın şöhretlerinden bahsetmişken bir soru sormak istiyorum Arzu. Hilal Cebeci bir star mıdır?
Duruma göre değişir.
Sana sormam iyi mi oldu sence?
Bir ilgin alakan var mı Hilal Cebeci ile?
Var, evet, vardı.
Onu açıklayalım da önce bir insanlar bilsin.
Vardı. Hı hı.
Nedir ilişkin?
Bir zamanlar <laughs> düzeyli bir ilişkimiz vardı.
Düzeyli mi, seviyeli mi? Artık yok.
Evet, şu anda çalışmıyoruz ama bir dönem çalıştık.
Başka biriyle mi çalışıyor, kendi mi çalışıyor?
Şu an aslında şöyle, Hilal Hanım başka biriyle de çalışsa direkt kendisi yönetmeyi evet seviyor.
Seviyor. Şu yüzden sordum. Bir internet reklam ajansı kurduğunu açıkladı. Bir web sitesi falan var. Denk geldiniz mi bilmiyorum. Böyle şu şu kampanyalarda yer alabiliriz, şu şu şeylerde birlikte olabiliriz gibisinden bir iletişim formu falan var.
Evet.
Dolayısıyla ondan sordum. Bir yıldız mıdır, star mıdır? Sosyal medyayla küllerinden doğmuştur diyebilir miyiz?
Yani sosyal, evet, küllerinden sosyal medya ile birlikte doğdu. Takipçi sayısına bakarsak, o günden sonra takipçisinin artmasından sonra yaptığı ekstralara bakarsak, gizli bir reklam da yaptı, bazıları bilir, çok sıkı takipçileri. Oradan kazanılan paralara da bakarsak fenomen olabilir. Twitter fenomeni.
Öyle midir Barbaros?
Bence ya, tabii ki star değil. Yani bunu zaten tartışmıyorum bile. Ama sadece işte fenomen olabilir. O çok doğru. Çünkü hayatımızda bir alanı yoktu ve Twitter sayesinde bir alan kapladı hayatımızda. Hepimiz işte şu anda bile Hilal Cebeci'yi konuşmuyor olacaktık. Twitter gibi bir şey olmasaydı Hilal Cebeci bitmiş, yok olmuştu, üstünü örtmüştük.
Hı hı, aynen öyle.
Ama onunla beraber çok akıllıca kullandı. Belki senin sayende, belki iyi yönetildi başta ve birdenbire hem ismini duyduk hem de aslında çok da eğlenceli bir kız olabilirmişi de gördük orada.
Mesela Doğuş da aynı şartlardan dolayı bitti. Mesela Türk halkı soyunan, biraz daha çıplak olan kadına daha iyi bakarken, çünkü çoğu erkek hoşuna gidiyor. Ama Doğuş işte önünde saksıyla aynı çıkışı yakalamaya çalıştı. Ama halkla yan yana geldiğinde halk oylamayla Doğuş'u geçti.
Erkek çıplaklığına karşı daha mı mesafeliyiz acaba?
Evet, kesinlikle.
Kadın çıplaklığına göre. Belki bu da bir faktör olabilir.
Kesinlikle. Çünkü Doğuş'un hiç yadırganmayacak bir hayran kitlesi var. Ama onların hepsi
Evet, bizim de konuklarımızdan biri önceki programlarımızda fark etmiştik. Hani gerçekten hiç tahmin etmediğimiz fanatik bir kitlesi olduğuna şahit olmuştuk.
tabii, ama çoğunu kaybetti soyunarak.
Öyle mi?
Çünkü tabii onlar öyle olmasa Acun'un yaptığı programda halkla karşı karşıya gelmedi mi? Yanlış mı biliyorum? Halktan olan birisiyle halk oylamasına girdi ve Doğuş kaybetti. Normal halktan sıradan bir çocuk Doğuş'u geçti halk oylamasında. Hani öyle olmasaydı o kadar çok fanı var ki Doğuş'un. Şu an Acun'un yaptığı yarışmada olurdu. Bu en büyük örneği.
Peki benim bu kadar şöhret, star falan lafı geçirdiğimizde ister istemez kafamda en çok canlanan imajlardan bir tanesi Tarkan oluyor. Tarkan bu tanımın içerisinde nerede? Mesela hiçbirinizin ağzından Tarkan'ı duymadım.
Star.
Ajda Pekkan'ın altında elbette. <laughs> Yani ne olacak?
Ha.
Gayet tabii. Yani çünkü Ajda Pekkan'ın bir kere toplumsal Benliğimizde, belleğimizde bir yeri var.
Bu zamana ait bir özellik mi?
Sadece zamana ait bir şey değil. Ajda Pekkan'ın tuhaf, kendine has yarattığı hava, konuşmasında bile bir Ajda Pekkan vurgusu, hayatındaki o neredeyse Türkiye'ye Fransız kalması hayatı boyunca, bütün bunlar o star imgesini besleyen şeyler.
Evet.
Başka starların çok yerel olması onu beslerken Ajda Pekkan da bu besledi. Tarkan'da öyle bir şey yok henüz. Yani Tarkan bence şu anda 5 sene albüm çıkarması unutulabilecek düzeyde birisi.
Evet, bunu çok yani reddedemeyeceğim. Peki şöhret deyince hep işte şarkıcılardan, oyunculardan falan bahsettik. Sosyal medya ile birlikte popülerleşen bir diğer meslek grubu da gazeteciler. Onların performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Gazetecilerin performansı birincisi birkaç tane var öyle olabilen. Bazılarını çok yapay buluyorum. Sadece Ece Temelkuran bence.
Kim yapay mesela?
Twitter'daki performans çok yapay çünkü sadece orada angaje olduğu ve esasında çok da hayatında yer etmeyen bir politik görüşün savunucusu halinde. Sadece. Sadece o değil bence o. Yani pekala barlara da gidiyor, eğleniyor da bilmem ne de yapıyor. Twitter bu alanla ancak olursa inanabiliyorum ben ona. Ama işte mesela Cüneyt Özdemir'inkini son derece sahici buluyorum hakikaten. Gece bağırarak tweet de atıyor. Oradan bağırdığını da hissedebiliyorsunuz. Sabah bir haberi de geçebiliyor. Ahmet Hakan'ınkini de öyle. Ahmet Hakan aslında popüler olmak için her şeyi yaptığı için Twitter'da popüler olmak için kullanıyor tabii. Çılgıncasına kullanıyor yani.
Peki mesela kendi bağlı bulundukları kurumla bazen çeliştiklerini düşünüyor musun?
Twitter ama serbest bir mecra. Yani sen de biraz önce söyledin, internetten her şey yayınlanıyor burada da. Yani bu kurumu bağlamıyor internetteki yayın.
Evet. Ama internette yazdıkları yüzünden kurumlarından işten olanlar da var. Mesela Ece Temelkuran demin verdiğin gibi.
Olanlar var.
Bir şey merak ediyorum. Yiğit Bulut'u nasıl buluyorsun?
Bulmuyorum.
Bulmuyorsun.
<laughs> Bulmak da istemiyorum.
Öyle mi?
Evet, uzun süre.
Görmek istemiyorum anlamına mı geliyor bu?
Ha, bulmasam yani. <laughs> Zaten görmüyorum. Nerede göreceğim? Ortak bir alanımız yok ki bizim onunla.
Peki
Olmaz da umuyorum. Eskiden vardı. Kaktüse falan geldiği zamanlar. Ben daha çocuktum o zaman <laughs> diyelim.
değiştiren ne oldu peki? Yani fikirlerini değiştirdiğin insanlarda değişen şey ne oldu?
Çok şişmanladı, çok çirkinleşti en başta.
Ha.
Ama sadece dış olarak söylemiyorum bunu. <laughs>
<laughs> Yani peki genel anlamda o zaman benim anladığım kadarıyla şimdi şöhretle star arasında bayağı belirgin bir çizgi farkı var. Ve starlık çok az sayıda kişiye bahşedilen bir ayrıcalık. Sosyal medyada yer almak şöhretler için her koşulda tavsiye edilen bir şey değil.
Katiyen.
Buradaki anahtar, başarının anahtarı samimi olmak. Dolayısıyla doğrudan yer alabilmek.
Ve oraya yakışmak yani şimdi düşünebiliyor musun? Yaşar Kemal tweet atsın. Elif Şafak gibi. Yani Hangimiz buna ikna olabiliriz? Kendi imajıyla çelişen bir şey. Yani bazılarının olması lazım ama.
Herkesin olması gerekli değil diyoruz. Ben bilgisayarın kapağını kapatıyorum. Programı da kapatıyorum. Programın başında da bahsettiğim gibi yaz tatiline giriyor. Hepimiz fazlasıyla hak ettik biraz dinlenmeyi. Sosyal medya çok küçük bir ekibin size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama hafta boyu bayağı sıkı çalışmasıyla sizlerle beraber oluyordu. 94. bölümle kısa bir ara veriyoruz. Sizlerle beraber olmaya sosyal medya hesaplarımız üstünden devam edeceğiz. Bütün gelişmeleri oradan takip edebilirsiniz. Bizlerle beraber olduğunuz için ekran başında sizlere ve konuklarıma çok teşekkür ediyorum. Birkaç hafta sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gidersen bana da bir dengini yolla. Dinerse gözyaşım beni de ağla. Arkanda beni bırak, gönlüme.